Geldik. Bu da sana kapak olsun. Arkadaşlar sonunda oldu. Arkadaşlar yeni tableti geçtim gördüğünüz gibi. Yani video çektiğim kanala bağlanamıyordum. O yüzden uzun araştırmalar sonucunda yaptım arkadaşlar. Bundan sonra buradan video gelecek ve şuradan gördüğünüz gibi bildirimler var. Evet, ben bu kanalları seviyorum. Kendisine selamlar olsun. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi 43 video ve 20 abone olmuşuz. Arkadaşlar çok teşekkürler. Sizin sayenizde oldu bu. Sizin desteğiniz. Abi bu mükemmel bir şey bak. Yani ben başka bir şey demiyorum yani. Şu çok güzel. Abi ben gariban çocuk. Abone ol be abi. <laughs> Arkadaşlar çok video gelmiyordu bak göstereyim. Yani şöyle taslak var. Yeni tank aldım. Arkadaşlar tank güzel. Bunu biliyorsunuz. Arkadaşlar Hyper Erdem'in ikinci bölümü gelecek. 2025'te. Şu an 2025'teyiz. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar. Şunlar olmadı. Şunları izleyebiliyorsunuz. İzleyin. Bunlar izlenemiyor arkadaşlar. Anlamadım, bunlar izlenmiyor. Yani. Bak Erdem ile Mert Ali'yi Survival. 100 gün hayatta kalıp ejderhayı hiç dokunmadan öldürme. Arkadaşlar bunu Peach'ten gördüm. Peach çok güzel yapmış. Ben de yapayım dedim bari. Tabii yüklenmeyince ben de bıraktım yani. Yapmamaya geçtim. O yüzden arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bunu söylemeyin. Şunu. Çünkü Erdem çok üzülmüştü bunu görünce, duygulanmıştı, ağlıyor. İşte. O yüzden söylemesiniz olur mu? Söyleseniz sizin oraya gelir kapınızdan bu sopayla girerim. Sonra götünüze neyse. Neyse boş ver. <laughs> Boş ver. Başka ne gelsin, neyin partisi, neyin part konuş. Neyin part 2'si gelsin, onu söylerseniz olur.
Abi ben gariban çocuk. Sen abone ol abi. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar. Başka ne göreceğiz?